AquaFun Fuarı'nda bir aradayız. Öncelikle USL Sauna Spa ile yaptığımız ilk röportajımız. Biraz USL Sauna ve Spa'dan bahseder misiniz?
USL Sauna Spa Türkiye kuruluşlu bir firma. Yaklaşık 4 yıldır faaliyet veriyor. İstanbul'da yerimiz. Sauna aksesuarlarında ithalatçı firmayız. Aynı zamanda sauna sobalarında yerli üreticiyiz. Avrupa standartlarına uygun C belgeli ürünlerimiz. Sauna, hamam, buhar odası, bunların hepsinde anahtar teslim hizmet de veriyoruz aynı zamanda.
Ürün gamınızdan bahseder misiniz? Hangi ürünler yer alıyor şu anda fuarda?
Şu an fuarda sauna sobalarımız var, buhar jeneratörümüz var, kabin saunamız var, hamam buhar kapımız var. Bu şekilde ürünlerimizin hepsi mevcut. Sauna aksesuarlarımız var, sauna kontrol panellerimiz var. Bu şekilde ürünlerimizin hepsi mevcut.
Fuar genel olarak değerlendirdiğinizde nasıl geçiyor? Talepler, en çok hangi ürünleriniz talep görüyor?
Yani bizim şu an burada tek olmamız bizim için çok güzel bir pazar oldu. Bizim için çok çok verimli geçiyor. En çok talep gelen ürünlerimiz sauna sobalarımız ve kabin saunamız.